otuz iki on merkez, otuz üç on.
otuz üç on Sayın Valim, emirlerinizi dinliyoruz efendim.
Bu saat itibariyle Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nün
Uygulamamızı başlatalım. Görev alan tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.
otuz üç on merkez. Sayın Valim, sizden aldığımız güçle beraber Afyonkarahisar'ımızın güvenliği, güvenlikle birlikte huzurun getirilmesi için uygulamaya başlıyoruz efendim. Tüm istasyonlarımız gerekli tedbirlerle beraber uygulamaya başlayın.
otuz elli merkez, Sayın otuz iki onun ve Sayın otuz onun emirleri anlaşıldı.
Uygulama yapıyoruz birlikte. Afyonkarahisar Valisi ben. Biliyoruz, biliyoruz. <laughs> Peki hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Ne güzel kemerler falan da takılı.
İlk defa bu kadar büyük bir
Evet, ben uygulamaya katılmak istedim.
Evet. Çok Evet, evet tanıyoruz.
Afyonkarahisar Valisiyim.